Kim bilir, belki tarih bizi hiç yazmayacak. <laughs> Umurumda bile değil. Beni kalemin ne yazdığı değil, kalemi kimin tuttuğu ilgilendirir. Yeri gelir bir kral tacı için can verilir. Yeri gelir bir korsan şapkası uğruna can alınır. Ama ne olursa olsun hep yeni bir hikaye yazılır. Dediğim gibi kalemi kim tutuyorsa tarihi de o yazar. Ve tarih yazma sırası bir gün muhakkak size de gelir. <laughs> Kelebek yuttum. <laughs> Köle!